Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sesim tam olarak düzelmedi ama sakin sakin bir anın enerjisi yapmak istedim size. Hem taleplerden dolayı hem de eril dişil açılımından sonra enerjileri yoklamadık. Bakalım bakalım biraz e, karşı tarafın içinde bulunduğu durum, hayatsal durumuna da bakalım. Şu anda sizden bağımsız olarak hayatında neler yaşıyor. Sonra da sizinle ilgili duygularına, düşüncelerine ve süreçteki niyetlerine bakalım. Herkese şifa olsun. Umarım almanız gereken en doğru ve en net mesajları bu açılım vesilesiyle alırsınız. Önce kişinin içinde bulunduğu duruma bakacağım. Hayatında neler oluyor, gündeminde neler var? Evet, şimdi kişinin hayatında şöyle bir durum var. Ee, biraz yoğun olabilir, kafası karışık olabilir. Pek çok şeyle aynı anda uğraşmak zorunda olabilir. Özellikle iş konularında ya da aynı anda yaptığı şeyler bu kişinin, aynı anda birkaç iş yapmak, hem evi hem işi idare etmeye çalışmak, işte çocuklar varsa çocuklar artı bu kişinin sosyal çevresi vesaire. Şu anda bu karmaşaların içerisinde nasıl bir yol tutturacağını çok iyi bilmiyor bu kişi. Özellikle bu anlamda canı sıkkın olabilir. Yani bir çözüm bulamadığı için ya da bir destek bulamadığı için belki de idare edemediğini düşünüyor olabilir. Bu yüzden kendisine güvenmiyor olabilir. Sanki şunu duyuyorum bu kişiden: hayatımın kontrolü bende değil. Yapılacak çok fazla iş var, gidilecek çok fazla yer var. Ben bunu ne kadar idare edebiliyorum bilmiyorum ama buna canım çok sıkılıyor diyor kişi. Biraz da tabii e, şu anki sıkıntılarını parasal kaynaklarının yetersizliğine bağlıyor olabilir. İşte şu kadar param olsa zaten böyle sıkıntılarım olmazdı. Ah işte param olacaktı ki bu işleri başkasına yaptıracaktım gibi. Gerçekten de kişinin bu ara kafası çok kalabalık ve karışık aynı zamanda da. Hatta bu kişinin etrafında sorumluluğunu üstlendiği insanlar da olabilir. Yani o insanlarla ilgilenmesi gerekiyor olabilir. Ee, biraz böyle yoğun, karmaşık bir hayatı varmış gibi geldi bana. Bir soralım bakalım kişinin hayatındaki en büyük problem ya da en büyük sıkıntı neyden kaynaklanıyor? Biraz bunu öğrenelim.
Evet, bu kişi emek verdiği şeylerin karşılığını alamadığını düşünüyor hayattan. Yani özellikle bir kişiden de olabilir ama daha çok bana hayattan gibi geldi. Bir sürü şey yapıyorum, çalışıyorum, çabalıyorum, sabrediyorum, hatta tahammül de gösteriyorum. Ama sanki o istediğim başarıya ulaşamıyorum. Bir şekilde hayatım hep sekteye uğruyor diyor olabilir bu kişi. Belki bu kişinin hayatında ulaşmak istediği bir dişil enerji de olabilir. Ama bence daha çok bir rütbe, bir tanınırlık. Burada imparatoriçe var çünkü. Hani bekledim, sabrettim diyor para yedilisiyle. Biliyorsunuz imparatoriçe hamiledir ve bir doğumu haber verir aslında. Bir türlü sanki şu beklediğim doğum gerçekleşmiyor diyor. Ve büyük ihtimalle bu birileri tarafından değnek altılısı geldiği için ortada takdir görmek, alkışlanmak, dikkat çekmek gibi istekleri olabilir bu kişinin. Bu talepleri yerine gelmiyor olabilir. Ne tür talepler? Biraz daha soralım bakalım. Anlaşılmak isteniyor, istiyor bir kere bu kişi. Etrafı tarafından daha çok anlaşılmak, belki istediği iletişimi kurabilmek çevresindeki insanlarla ama daha çok görünmek. Bence bu kişinin etrafıyla, e, sosyal çevresiyle ya da yaptığı işle ilgili bir görünürlüğünün olmadığını düşünüyor bu aralar. Belki çok fazla iş olduğu için e, bir tanesinde sıyrılamıyor. Bu kişinin böyle bir hayatını organize etmekle ilgili bir sıkıntısı var muhtemelen. E, aslında ufak ufak yapılacak işleri yapsa ve daha sonra büyük resmi görmeye çalışsa daha rahat olacak sanırım. Ama birbirine karıştırmış gibi görünüyor bir şeyleri. Peki duygusal tarafı nasıl bu kişinin? Hayatında duygusal olarak neler var? Bunu soralım. Şimdi eğer e, beni dinleyenler erillerse, yani bir dişilden haber almaya çalışıyorlarsa özellikle burada dişillerin hayatlarında bir yoğunluk görünüyor. E, hatta onların bir ailevi meselesi bile söz konusu olabilir. Aile, ortaklık, yani sanki birileriyle çok fazla karakter kartı çıktı çünkü burada. Beklenen şeyler, haberler, yollar, gidip gelinecek yerler gibi gündemleri olabilir bu dişil enerjilerin. Sanki gündemleri yoğun, meşgul ve fazlaca kendilerinde gibi görünüyorlar. Yani çok fazla dışarıya aktif bir enerji yaymıyorlar. Ama dişil enerjiler, yani beni dinleyen dişil enerjiler erillerle ilgili bilgi almaya çalışıyorlarsa ki yüzde doksan öyle. Buradaki eril enerjinin hayatında zaten hali hazırda bir partneri olabilir. Ama bunu biliyorsanız, yani kesinlikle bir geleneksel yapının içerisinde olmaları gerekiyor, evlilik gibi. Bu birinci alternatifimiz olsun. Burada onların duygusal süreçlerinde çok uzun zamandır bekledikleri bir hareketlenme var. Yani artık bir şeylerin önü açılsın, bir şeylerin yolu açılsın gibi bir istek var, bir bekleyiş var. Bunu biraz daha öğrenelim. Sonra diğer alternatifi yorumlayacağım. Hayatlarında kimse olmadığından emin olduğunuz eril enerjiler için yorumlayacağım.
İşte yine aynı yere çıkıyor aslına bakarsanız. Burada e, şimdi hayatlarında biri varsa bu kişiler diyor ki şu anda içinde bulunduğum durumda hayatımı garanti altına almam gerekiyor ki bu beklediğim şey gerçekleşsin, ondan sonra bir aksiyon alabileyim. Bu birinci alternatifimiz. Yani duygusal hayatlarında duygusal değiller. E, biraz daha beklenti içerisindeler. Şunu da halledeyim ondan sonra zaten önüme bakacağım diyorlar. Ama eğer hayatlarında kimse olmadığından emin olduğunuz eril enerjiler için dinliyorsanız burada şunu söylüyor. Aslında gitmek istediğim bir yer var, ulaşmak istediğim bir nokta var. Hatta bunun için sabrediyorum. Ama bir müddet sonra bununla ilgili de aksiyon almaya niyetliyim diyor. Yalnız bunun için bence eril enerjilerin önce yine hayatlarında maddi bir e, durumu düzeltmeleri gerekiyor. Yani kesinlikle eril enerjilerin gündeminde şu aralar yapılacak işler, daha sonra duygusallık e, söz konusu. Bir bakalım bakalım bu yapılacak işler neymiş? Çok kafaları karışık ama. Evet, kesinlikle bakın o kadar sorumluluk altında hissediyorlar ki ya da çok fazla e, düşünsel olarak karmaşanın içerisine kendilerini sokmuşlar ki e, bir kurtarıcının belki de gelip onların hayatına sihirli bir değnekle dokunup e, her şeyi organize etmesini istiyor olabilirler. Bu eril enerjilerle ilgili özellikle şunu soralım. Hayatlarındaki karmaşanın nedeni ne? Belki size bir faydası olur. Ya zaten tek bir kart bile anlatıyor. Hayatlarında karmaşanın olmasının nedeni e, zamanında yapılacak işleri yapmamaları, motivasyon eksikliği, yapmaları gerekenleri sıraya koymamaları, biraz tembellik etmeleri büyük ihtimalle. E, onlara sunulan fırsatları da belki kabul etmiyor olabilirler. Yani bunun nedeni aslında biriken işler hayatlarında. Evet, harekete geçememekle ilgili bir sorunları var bence her anlamda. Bu duygusal anlamda da şimdi sizin e, zaten hissettiğiniz bir şey olabilir. Size karşı da böyle yaklaşıyor olabilirler. Bence şu an enerjisini okuduğumuz enerjiler, dişil veya eril fark etmez. E, biraz böyle hareketsiz, bekleyen, e, bir şeyler olsun, çözülsün, görelim diyen. Ama aynı zamanda ben bilirim tavrı da var. İşte burada hayatları karışıyor olabilir zaten. Sistem de onlara bir şeyleri göstermek için yapıyordur. Burada bekledikleri şey ne acaba bu kişilerin hayatlarında? Çok hayalperest geldiler. Zaten kupa yedilisiyle de açılış yaptığımız için. Evet, bu kişiler şöyle, hayallerini gerçekleştirmek, hedeflere ulaşmak. Bakın bir yerden beklenmedik bir para gelmesi, birilerinin onlara destek vermesi gibi hayaller içerisindeler. İşte bu fantezi dünyasından sıyrılıp yere indiklerinde aslında hayatları düzene girer. Birazcık çabayla sıraya koyarak işleri hayatları düzene girecektir. Ama hem karnım doysun hem pastam dursun mantığı burada kişileri biraz paralize ediyor gibi, onların hayatlarını paralize ediyor gibi görünüyor.
Evet, şimdi sizinle ilgili süreçlerine geçelim. Bu kişilerin e, basiretsiz bir süreçte olduklarını gördük kartlar aracılığıyla. Şimdi de size karşı nasıl olduklarını görelim. Bu ara çok enteresan bir durum var. Kolektife yaptığım e, açılımlardaki okuduğumuz karşı taraf enerjisi çok farklı. Biz bize topluluğunda ve bireysel açılımlarda yaptığım karşı taraf enerjisi çok farklı. E, birbirinden taban tabana zıt iki enerji görüyorum. Bir e, kutupta çok istekli ve aktif bir enerji var. Eril veya dişil fark etmez, karşı taraf enerjisi. Diğer kutupta da oldukça basiretsiz ve vazgeçmiş bir eril enerji ya da dişil enerjiden bahsediyoruz. E, kolektif bu ara ikiye bölünmüş durumda. Bazen her iki tarafta da yoğun bir rezonasyon oluyor ama şu anda gerçekten ikiye ayrılmış. E, aynı açılımı biz bize topluluğuna yapsam belki de bambaşka bir senaryo çıkacak. Şimdi bakalım sizle ilgili duruşu nedir? Bunu bir görelim. Aşıklar Kılıçası. Belki burada da öyle çıkar şimdi size karşı. Peşin hükümlü olmayalım. Dünya ve güneş. Evet, çok istekli. Hatta çok sizinle ilgili de hayalleri olan birisinden bahsediyoruz burada. Şöyle söylüyor size dair duruşunda, aslında sana karşı yoğun bir düşünce geliştiriyorum diyor. Burada aşıklar, dünya, güneş kartı ve bir as kartıyla başladığımız için size karşı istekli birisi kesinlikle burada var. Ve arada kalınmışlık ya da belirsizlikler içerisinden çıkmak için daha önce hiç var olmayan bir yöntem üzerinden gitmek istiyorum diyor. Yani bu kişi eğer şu aralar sizle ilgili bir şeyler yapmıyorsa, yani biraz böyle arada ya da belirsizlikler içerisinde gibi görünüyorsa asıl amacı ama yapar ama yapamaz bilemem. Çünkü burada dünya ve güneş her ikisi de hedef kartıdır. Yani bir şeyin aksiyon alınmasından bahsetmez de daha çok kafada tasarlanılan, istenilen ama gerçekten çok güçlü bir şekilde istenilen e, tamamlanmalardan bahseder, hayallerden bahseder. Ama şimdi burada kişi diyor ki şu anda bu bir plan, plan proje aşamasında ya da bir taslak aşamasında. Öyle bir şey yapılmalı ki buradaki araftan çıkmak için daha önce hiç denemediğimiz bir şey olmalı. Çünkü burada kişi sizinle ilgili arasındaki bağlantının bir türlü kopmadığını ya da kopmaması gerektiğini düşünüyor. Yani buna karar vermiş. Artık bunu çok da sorgulamaya açık olmayan bir durumdan bahsediyoruz. Yani bu kişi sizi seviyor mu sevmiyor mu sorusunun cevabı zaten buradaki açılımda kesinlikle evet. Ama bu kişinin size karşı yaklaşımında bir soyutluk var. Yani tamamen somuta geçemeyen, sürekli plan aşamasında kalan, kendisini ilerletemeyen belki de bir durumdan burada dem vuruyor açılım. Peki kişinin düşüncelerini soralım. Burada kılıç ası çünkü denenmemişi denemek ya da yepyeni bir yöntem bulmak, zor da olsa bu yola girmek isteğinden bahsediyordu. Bunun ne olabileceğini soralım biraz.
Şimdi burada bir teslimiyet var. Bu kişi aslına bakarsanız bence iç dünyasında eğer şikayet ettiğiniz şuysa, çok iyi tanıdığınız birinden bahsediyorsanız kendisine dürüst değil, kendisine açık olamıyor, kendini kandırıyor gibi hani bu kişiyle ilgili eleştirileriniz varsa bu aralar özellikle bence bunu yapmayı bırakmış. Burada denenmemişi denemekten kastı muhtemelen kendi iç dünyasında yanlış yaptığını, e, yanlış yaptığı şeyler dolayısıyla bir şeyleri kaybetme ihtimalini görmüş birisi var. Ve diyor ki belki çok büyük bir şey yapamam. Yani gerçekçi birisi var burada. Güzel. Kendi hayatında ne kadar hayalperestse sizinle ilgili konularda hayalleri doğrultusunda aslında iç dünyasında bir şeylerin e, uyandığını söyleyebiliriz. Yani yine çok soyut kaldı bu kişi. Ama en azından bir aşamada şunu aşmış olabilir. Evet, yanlış yaptım ya da evet bir şeyleri kaybettim. Gerçekten de böyle olmaması gerekiyordu ya da böyle olmayabilirdi gibi bir tarzı var bu kişinin. En azından bu anlamda gelişme kaydetmiş gibi görünüyor. Çünkü e, burada bir döngünün kapandığını düşünüyor aranızda. Ertelemeler varsa ertelemeler, dürtüsel davranışlar varsa bunlar. E, yani bu aranızdaki sürümcemelere neden olan şey neyse, arafta bırakan şey neyse bunu fark ettiğini söylüyor. Önce zaten bu aşamada olması çok güzel. Ee, önce fark etsin, sonra aksiyon alsın zaten. Demek ki bu yüzden plan, proje, taslak aşamasında şu an kişinin düşünceleri. Evet, bakın fark etmek dedim ve recognition kartı geldi. Ee, kesinlikle mahkeme kartı da zaten bize uyanıştan bahsediyor, farkına varmaktan bahsediyor. Şunu bir soralım mı? Bu kişinin farkına vardığı, en çok farkına vardığı şey ne? Buradaki kılıç onlusu çünkü can yakıcı durumlar ama bir şekilde bitişler diyor. Neydi en ciddi farkına vardığı şey? Hep aynı döngünün içinde sıkışıp kaldığınızı söylüyor. Bakar mısınız? Uyanış kartı geldi. Awakening ve Cycles kartı. Bu döngüden çıkmak için bir şekilde yöntem değişikliğine gitmenin gerekliliğinden bahsediyor bu kişi. Sizinle ilgili neyi fark ettiğini de soralım. Çünkü bir uyanış var. Neyle ilgili bir uyanış yaşadın? Neyi fark ettin? Güç, yıldız. Ama gelen kartlar hep majör. Hem iç dünyasında çok büyük farkındalıklar hem de henüz somuta geçiremeyecek kadar da güçlü aslında durumlardan bahsediyoruz. Yani o kadar e, farkındalık güçlenmiş ki somuta nasıl geçireceğini bilmiyor olması çok normal bence şu anda. Hepsi aynı anda olmuyor çünkü. Neyi fark etmiş demiştik. Bakar mısınız? Bu kişi sizinle arasındaki e, bağlantının kadersel olduğunu düşünüyor. Çok açık bir şekilde. Her kader çarkı gelen kombinasyonda bunu söylemek durumunda değiliz ama güç ve yıldız kartı da geldi. Yani aranızda çok ciddi bir ruhsal bağlantı olduğunu düşünüyor olabilir şu an enerjisinde bu kişi.
Duygularını açması gerektiğini, zaten bunun er ya da geç olması gerektiğini söylüyor. Bakar mısınız geçmiş yaşam ilişkisi? Biz birbirimizi daha önceden tanıyorduk diyor. Bu kişiler sizinle arasındaki bir bağlantıya bu aralar e, uyanmış olabilir, fark etmiş olabilir. E, peki bununla ilgili somutta ne yapmayı düşünüyor? Artık bunu sormanın zamanı geldi. Madem bunları fark ettin, ne yapmalısın sana göre? Para üçlüsü, kılıç dokuzlusu. İşte burada bir sıkıntı var. Yani en başta kendi hayatıyla ilgili de söylediklerimize örtüşüyor. Yani e, atacağı adımların nereye varacağını aslında bu kişi az çok tahmin edebiliyor. Ya e, zaten onu strese sokan da bu. Kılıç şövalyesiyle aranızda soğuk rüzgarlar eseceğini düşünüyor. Bence bu hazırlık aşamasının daha yoğun geçmesi gerektiğini düşünüyor. Artık bu hazırlık neyse para üçlüsüyle sağa sola danışacak olabilir, sizle ilgili bilgi toplayacak olabilir eğer ayrıysanız. Beraberseniz biraz daha parasal durumlar üzerine eğilecek ya da sizinle bir danışmanlık almak isteyecek olabilir. Bilmiyorum, ilişki terapistinden bile bahsediyor olabiliriz burada. Çünkü sizin dışınızda birilerine danışması gerektiğini düşünüyor. Sanki bu iş ikinizi aşmış da gidip bir yerlerden bir şeyler öğrenmesi, daha çok bilgi ve veri toplaması gerekiyor. Ondan sonra sizinle bir etkileşime geçmesi gerektiğini, yani şu sıkıntılı süreci atlatmadan, belki de bunun içinden geçmeden size atacağı adımların çok kısır ve zayıf kalacağını söylüyor. Evet, ama çok da niyetli. Yani bu ne zaman olur, nasıl olur bilmiyorum da bir yön bulması gerekiyor, bir yön tayin etmesi gerekiyor. Bunun için de işte birazcık stratejik ve projesel bakış açısı geliştirmesi gerekiyor. Buradaki tilki korkutmasın. Bu kişinin birazcık çözüm odaklı ilerlemesi gerekiyor. Kendisi böyle söylüyor. Bir de şunları toplamadan önce e, bu farkındalığa onu getiren şey neydi diye soralım. Ne oldu da bunu fark ettin? Var mı belli bir olay? Evet. Bilmiyorum, yani burada bir olay var mıdır yok mudur <laughs> bilmiyorum. Yine çok soyut kartlar verdi. Ama şunu söylüyor. Biz e, daha önce mesela siz bağlantınızda hep bir eşitsizlik yaşadıysanız, buradaki eşitsizlik birbirinize yaklaşımınız açısından olmalı. E, mesela bir siz bu kişiye çok yakın davrandınız, kendisini bu kişi geri çekti. Daha sonra tam tersi oldu. Hep böyle bir arafta, git gelde, belirsizlikte kaldıysanız kişi artık belli bir eşitliğe geldiğinizi düşünüyor. Yani şimdi dengelendik, buradan sonra artık tamamlanabileceğimiz bir noktaya doğru gidebiliriz diyor. Yani burada onu eşitlenmeye getiren şeyin ne olduğunu merak ediyorum aslında. Ya duygularını fark etti, daha önce böyle bir bakış açısı yoktu. Ya çok fazla ikilemi vardı, artık bunu fark etti. Nedir buradaki e, eşitlenmenin altındaki neden? Evet, aranızda bir sessizlik olmuş olabilir. Siz çok sessiz kalmış olabilirsiniz. Düşünmesine fırsat vermiş olabilirsiniz. Bir adalet işlemiş olabilir bu ilişkinin içerisinde.
Biraz da bu kişinin hayatında çok ilginç ama yani parasal kaynaklarıyla sizi çok bağdaştırdığını görüyorum. Bilmeden bilinç altında yapıyor sanki bunu. Ya yaşadığı bir sıkıntıyı sizinle arasındaki bir haksızlığa bağlıyor. Yani hayat da bana bunu bu şekilde gösterdi gibi bir tarzı olabilir bu kişinin. Ya çevresiyle, ailesiyle, yakın çevresi de olabilir burası. İlla kan bağı olmasına gerek yok. Yaşadığı bir şey sizin daha önce ona söylediğiniz ama kişinin kabul etmediği bir şey olabilir. Yani farkına vardıracak bir şeyler yaşamış ama bu sizden kaynaklı gibi görünmüyor aslında. Sistemsel olarak bu kişiye bir şey yaşatılmış da hani sizin tahayyül edebileceğiniz bir şey gibi durmuyor. Belki de bunu size anlatmak istiyor olabilir. Peki o zaman toplayalım kartları ve e, öngörülere bakalım. Ne yapabilir bu kişi? Anın enerjisindeki potansiyellerini öğrenelim. Evet, şimdi bu kişi sizinle ilgili ne yapmak istiyor? Biliyorsunuz tarot kartları e, gelecekten haber vermiyor. Gelecekten haber veren bir sistem yok maalesef. <laughs> Benim de böyle bir yeteneğim ve kabiliyetim yok. Ama e, bunu her bireysel açılımda da özellikle söylerim. Tarot'un bize öngörü sunduğu alan nedir bunu söyleyeyim size. E, tarot şu an enerjisini çok güzel okur ve der ki şu an niyetler bu. Önümüzdeki süreçte de olma ihtimalleri bunlar. Böyle önümüze olasılıkları sıralar ve bu olasılıklardan hangileri gerçekleşir bunu bilemeyiz. Kadersel süreçler işte burada devreye giriyor. Yani bu kişinin hayatında çok ani bir şey gerçekleşecek de ona göre adımlarını mı değiştirecek? Yoksa gerçekten burada öngördüğümüz şekilde mi stabil bir şekilde ilerleyecek gidişat? Bunu asla bilemeyiz. Ama size bir ihtimal sunar. Siz de bu ihtimali zaten işte açılımdan aldığınız mesajlarla farkındalık noktasına getirirsiniz. Şimdi bu kişinin şu anın enerjisinde sizinle ilgili eylemsel niyetlerini görelim. Ne yapmayı düşünüyorsun ve istiyorsun? Kader çarkı er ya da geç sizin tekrar yollarınız birleşecek bu kişiye göre ve bir, bir düzen tutturacağınızı ve bir düzen tutturacağınızı söylüyor. Evet, Kupa Kraliçesi. Bunu biraz hak ettiğinizi de düşünüyor kişi. Yani aranızdaki olasılıkların, ihtimallerin henüz bitmediğini, bir şeylerin tekrar düzene gireceğini, tekrar rayına oturacağını ve bunun aslında çok zorlamayla olmayacağını fark etmiş bence bu kişi. Yani ben kalkayım bir şey yapayım da ondan sonra bir şeyler düzene girsin demiyor bakın. Sizin de bu olasılıkların gerçekten farkına varıp varamayacağınızı zamana bırakarak anlayacağınızı düşünüyor. Yani mesela şöyle bir fikri var. Aramızdaki sessizlik ya da suskunluktan sonra ya da bir şekilde farkındalıklardan sonra, az önce anlatmıştım ya, sizin de tahayyül edemeyeceğiniz farkındalıklar demiştim. Bunların aynısını sizin de yaşayacağınızı düşünüyor. Yani bir adalet gibi değil ama sizin de kendinize zaman verdiğinizde bir farkındalığa geleceğinizi ve aranızdaki olasılıkların sekmelerinin sizin de önünüze açılacağını düşünüyor bu kişi. Yani benim burada bir şey yapmam durumu değiştirmeyecek. Aslında akışla birlikte hareket ettiğimizde sen de bunu en az benim kadar iyi anlayacaksın diyor. Biraz ruhsal bağlantıları anımsatan bir açılım oldu bu ama öyle. Yani kişinin düşünceleri böyle olduğu için böyle akıyor.
Yoksa ben burada bir saptama yapmıyorum. Evet, bakın diyor ki yani sen de gerçekten buradaki durumun e, aslında çok daha farklı ilerlediğini gördüğünde o zaman bana karşı bir şeyleri daha farklı değerlendireceksin ve o zaman aramızdaki bir şeyler eriyecek diyor. Ayrıysanız böyle. Ama bir arada olduğunuz birinden bahsediyorsam çok bu açılıma uyumlanmayabilirsiniz. Ee, yani oradaki alternatifi bile anlatamıyorum şu anda. Çünkü burada ayrı olan çiftlerle ilgili bir şey var. Evet, yani aranızdaki bağın kutsallığını siz de fark edecekmişsiniz. Yani ne tür bir kutsiyetten bahsettiğini soralım. Gerçekten bu sefer buradaki kişi dişil enerjisini çok yükseltmiş gibi görünüyor. Ne tür bir kutsallık? Flört kutsallığı. <laughs> Evet. Kimya. Şöyle, çok aslında kartlar çok e, enteresan geldi. Flört, kimya ve yeni ilişki diyor. Sizin her şeye sıfırdan başlayabileceğinize inanıyor bu kişi. Yani ilk kez karşılaşıyormuşsunuz gibi, ilk kez birbirinizi tanıyormuşsunuz gibi, yeniden keşfediyormuşsunuz gibi. Hani bitmiş bir ilişkinin başlangıcından bahsetmiyoruz da yeniden birbirinizin duygularını harekete geçirecek, tetikleyecek bir e, bağlantıya geçmenizden bahsediyor. Bunun da çok kadersel olduğunu ve er ya da geç olacağını söylüyor. Ancak burada şöyle tuhaf bir şey de var e, hissettiğim. Bu kişi sizin belki de e, er ya da geç diyorum ya açılımın başından beri. Belki de çok daha farklı bir alanda bunu yaşayabileceğiniz gibi bir soyut duygudan da bahsediyor olabilir. E, daha beşinci boyut gibi. Yani biz şu anda burada bir şey yapamıyorsak e, er ya da geç bunu zaten yaşarız, yaşıyoruz. Ben seni hissediyorum diyor. Evet, benim açılımlarımda bu tür genelde e, ruhsal bağlantılara atıfta bulunan cümleler pek duymazsınız, bilerek değil. Yani açılımların gidişatı gereği daha gerçekçi yaklaşımlar içinde oluyorum ama burada kişinin ağzından bunlar çıkıyor ki ben de bunları söylüyorum. Peki o zaman sizden ne bekliyor? Sorular sordum açılımı gibi oldu. Anın enerjisi yerine sorular sordum yapalım bu açılımı o zaman. Sizden beklentileri var mı bu kişinin? Aslında siz bir adım atsanız, iletişime geçseniz fena olmaz ama işte kupa dokuzlusu, değnek altılısı. Evet. Şöyle, sizden beklentisi aslında bu bağlantı içerisinde e, beklentilerinizi bitirmemeniz. Yani ümitlerinizi, hayallerinizi, isteklerinizi, heyecanınızı, bu kişinin size bir şey, e, sizinle ilgili ya da ilişkinizle ilgili, bağlantınızla ilgili bir şeyler yapabilme ihtimalini bitirmemenizi söylüyor. Evet, gerçekten yani seçimlerinizi e, birazcık daha bu kişide takılı kalarak yapabilirsiniz aslında bu kişinin gözünden. Evet, bağlantınızı bitirmeyin istiyor işte. Güçlü durun, dik durun ve e, bu kişiden uzaklaşmayın. Yani peki bu esnada ne olacak bu zaman içerisinde? Akış diyor ama Yani evet, siz bu kişiyle tekrar bir araya gelirsiniz ona göre, onun gözünden. Peki yakın zamanda bir adım atmayı düşünüyor musun? Yine de bunu soralım. Kolektif bunu öğrenmek isteyecek çünkü <laughs> burada aslında cevap verildi ama değnek ası, değnek üçlüsü ve kupa yedilisi. Bir tane daha alalım. Para kralı. Evet, çok aktif bir adım görmeyebilirsiniz ama çok sağlam bir planlama var bu kişinin iç dünyasında. O yüzden hani adımdır, gelmedir, gitmedir gibi kısımlara takılmadan bu kişinin iç dünyasındaki değişimleri böyle içten içe siz de takdir edebilirsiniz. Ama hani bitti dediğiniz bir ilişkiden bahsediyorsak zaten bu açılımlar size hitap etmiyor. Yani bu açılım mesela e, sizin hayatıyla ilgili bilgi almak istediğiniz e, durumlarda bu kişinin yardımcı olacaktır. Ama ikinci kısım mesela sizle ilgili soruların cevaplarında e, çok size hitap etmeyecektir bitti diyorsanız. Öfkeliyseniz, kızgınsanız e, önce bu öfkeden arınıp sonra bu açılımı dinlemek iyi gelecektir. E, aksi takdirde her söylediğim şey size bir saldırı gibi gelebilir. Bu kişinin ağzından çıktığını düşünüyorsunuz ve hayal ediyorsunuz çünkü. O zaman da iyi bir şey bile söylesem sinir bozucu gelebiliyor kişilerin ağzından çıktığına inandığınız için. Böyle açılım. Siz ne yapmalısınız? Size de bir tavsiye alalım ve öyle bitirelim. Kılıç beşlisi, ermiş, kılıç ikilisi, değnek yedilisi. Yani bakın burada sizin de kılıç beşlisiyle bu olayı biraz böyle kazanan kaybeden durumuna çevirme ihtimalinizden bahsediyor burası. Yani sendin bendim, öyleydi böyleydi. Ee, yaşanan pek çok açılımda bunu söylüyorum. Yaşanan her neyse bu size fayda sağlamaz. Yani şuradaki tutum, e, ben kazanacağım, haklılığımı kabul ettireceğim ya da son sözü ben söyleyeceğim, kapıyı çarpan ben olacağım gibi bir tavırla eğer hareket ediyorsanız bu durum sizi çok daha uzun bir süre buradaki sıkışıklığın içerisine bırakabilir. Yani bırakın bu kişiyle aranızdaki bağlantıyı, zaten size zarar verir önce. Siz takılı kalırsınız. O yüzden buradan çıkmanızın yolu, eğer tefekkür halindeyseniz, yani ermiş gibi içinizde sorularınızın cevaplarını arıyorsanız biraz daha arayın. Ama bunu savunmacı bir tavırla yapmayın ya da sürekli bir müdafaa içerisinde bulunmak zorunda hissetmeyin bu kişiye karşı. Yaşandı, bir şekilde oldu, hatalar yapıldı. Ama sizin bu hataları sürekli döndürüp döndürüp kafanızda çevirmeniz bazı şeylere körleşmenize neden olabilir. Kendi üzerinizden gidin işte. Tam bu noktada kendi üzerinizden gidin. Bana neden bu konu bu kadar batıyor, dokunuyor diye sorun. O zaman işte bu kişiden çıkarsınız. Hep bunu söylüyorum biliyorsunuz. Yani onun dışında iyi düşünün. Gerçekten iyi niyetli düşünün. Yani hiç bu kişiyle ilgili e, içinizde öfkeli, kinli bir tutum olmasın.
Çünkü hiçbir şey gördüğünüz gibi olmayabilir. Yani bakın birbirinizi tanımaktan bahsediyor. Yani siz bu kişiyi yanlış tanımış olabilirsiniz. Kişi size kendisini çok yanlış ifade etmiş olabilir. Ee, ya da o sırada şartlar öyle gerektirdi. Yani siz bu öfkeyi bırakın, bu kişiye geri dönün veya bu kişiyle ilgili bir şey yapın denmiyor bu açılımda. Sadece sizin serbest bırakmanız gereken tutunduğunuz çok fazla duygu olabilir. Bir cümle alarak bu açılımı bitirelim. Bakalım ne diyecek size? Şu an enerjisinde içinden gelen bir cümle. Benim yolum senin yolun. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı varlığına şükredişimsin. Tam da böyle bir açılımdı zaten. Çok inanç dolu bir açılımdı. Hepiniz için hayırlısı olsun. Umarım almanız gereken mesajları en doğru şekilde almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimle. Hoşça kalın.